Arkadaşlar, ben Melek. Bugün sizlerle beraber yeni gözlüğüm Çetin Kaya'dan aldık. Bu arada kanalıma like at. Yani şu tuşa bas. Bir de abone ol diye bir tuşa var. Ona da bas. Bir de bildirimleri aç diye bir tuş var. Onlara bas yani, bildirimler. Zil yani. Zilleri açmayı unutmayın. Bildirimleri yani. Şöyle bir aşağı in. Videoyu durduruyorum. Aşağı iniyorsun. Sonra şöyle bir şey var. Ona tıklıyorsun böyle. Sonra abone ol diye bir şey var. Ona da tıklıyorsun. Ve bildirimleri aç diye bir tık var. Bir şey var. İşte ona da tıklıyorsun. O yüzden bakın, bunlar paralı değil. Beni bunları yaparken beni çok mutlu ediyorsunuz. Bu videoyu kanalıma atacağım.